Uzay Geometri Test Soruları 2. Bu videomuzda uzay geometri konusuna ait bir test sorusunun çözümünü gerçekleştireceğiz. Sorumuza bakalım. Aşağıdakilerden hangisi x eşittir 1 artı 2t, y eşittir 1 eksi t, z eşittir 3t, t eksi sonsuzla sonsuz aralığında doğrusunun 2x eksi 3y eksi 2z eşittir 1 düzlemini kestiği noktadır? Bir düzlemimiz var. Şu. Bir de parametrik halde verilmiş bir doğru denklemimiz var. Doğrunun düzlemi kestiği noktanın peşindeyiz. Yani şu noktanın peşindeyiz. Bunu belirlemenin yolu doğruyu öncelikle parametrik halde yazmaktır. Parametrik halde verilmiş zaten. Parametrik halde yazdıktan sonra x, y, z yerlerine götürüp koyduğumuzda düzlemin denkleminde direkt kesişme noktasını veren t değerini bulacağız. O t değerini getirip sonra doğru denkleminde, yani bu parametrik halde koyduğumuzda da kesişme noktasına ulaşacağız. X'in yerine karşımıza gelebilecek en kolay uzay geometri ile ilgili bir test sorusudur bu. X yerine 1 artı 2t'yi koyduk. Eksi 3 çarpı y yerine 1 eksi t'yi koyduk. Eksi 2 çarpı z yerine de 3t'yi koyduk. Sonuç 1 edecek. 2 artı 4t eksi 3 artı 3t eksi 6t eşittir 1 verecek. Bakalım 3t 4t 7t etti. Bunu çıkarttık. T kaldı. Bir de buradan eksi 1 kaldı, eşittir 1 oldu. T eşittir 2 geldi. T2 için kesişme noktasına ulaşıyoruz. Buraya koyduğumuzda, şimdi burada şu bilgileri de konuşalım. Eğer ki burada t'lerin hepsi birbirini götürürse bu doğruyla bu düzlem kesişmiyor demektir. Hemen öyle konuşmayalım onu. T'ler birbirini götürüp karşılıklı eşit iki sayı kalırsa buradaki doğrumuz düzlemin üzerindedir. Eğer t'ler birbirini götürüp karşılıklı eşit olmayan iki sayı kalırsa doğru düzlemi kesmiyor anlamına gelir. Neyse, o kısımlarla ilgili bir soru değil ama gene de konuşmuş olalım. T yerine 2'yi götürüp koyarsak burada x 2 kere 2 4 eder, 1 daha 5. Kesişme noktası geliyor şimdi. 2'yi burada koyduk. Eksi 1. 2'yi burada koyduk. Z de 6. 5 eksi 1 6 noktasını arıyoruz. Cevabımız A şıkkı. Bu şekilde bu sorumuzu burada noktalıyoruz.